Ayasofya'da böyle hazin hazin bir ezan duyacaksınız inşallah. Hazreti Mehdi Topkapı'dan alacak. Peygamberimiz hırkası giydirilecek. Kılıcını beline takacak teberrüken. Sancağı Şerif'i açacak. İnşallah. Sonra gelecek Ayasofya'ya namaz için namaza gelecek. Tam o sırada Hz. İsa Aleyhisselam gelecek inşallah. Hz. İsa Aleyhisselam Mehdi'ye namazlık sen kıldıracak. Mehdi'nin bayağı bir uğraşması olacak yani. <laughs> Mehdi aman efendim diyecek, sizsiniz, layık olan sizsiniz. İnşallah siz buyurun diye. O kabul etmeyecek. Mehdi buna rağmen böyle ısrar edince Hz. İsa sırtından itecek. <laughs> İterek zorla geçirecek yani iterek. <laughs> Hz. İsa da güçlü kuvvetlidir maşallah. Mehdi de kuvvetlidir ama kardeş bunlar zaten Hz. İbrahim'in neslindendir her ikisi de. Birbirlerine çok benzerler. Yani halk hakikaten bayağı benzetecek. Çok yani simaen de benzerler. Görünüş olarak da üslup olarak da çok benzerler. Mehdi'nin en belirgin, reddedilmez özelliği Hz. İsa ile beraber kılacağı namazdır. Hz. İsa onu sırtından iterek namaza geçirecektir. Yani omzundan, iki omzundan iterek. O siz buyurun diyecek namaza Mehdi. Hz. İsa kabul etmeyecek. Sen imamsın, sen kıldıracaksın diyecek. Onu namaza geçirecek. Böylece Mehdi'nin liderliğini de vurgulamış olacak. Bu şekilde bir hadis var. Buna göre Mehdi'nin varlığını net anlamış olacağız.